UNESCO Dünya Mirası Listesi'nde bulunan Nemrut Dağı Ören Yeri, devasa heykelleri ve eşsiz gün doğumuyla gün batımı manzarasıyla hem gezginlerin hem de yerli yabancı turistlerin ilgi odağı oluyor. Adıyaman'da Karakuş Tümülüsü, Komagene Kralı 1. Antiochos'un oğlu, 2. Mitridates'in annesi İsias, kız kardeşi Antiochia ve yeğeni Aka için yapılmış bir kutsal mezar alanı olarak öne çıkıyor.
Zor ama değdi sanırım.
Tümülüs, doğu, batı ve kuzeybatı yönlerinde 4 adet, yaklaşık 9 metre yüksekliğinde dorik düzendeki sütun gruplarıyla çevreleniyor. Üzerinde kartal olan sütunun diğerlerine göre daha sağlam olmasından dolayı anıt mezar Karakuş olarak adlandırılıyor. Cendene Köprüsü, Kahta Çayı üzerinde 120 metre uzunluğunda, 7 metre genişliğinde ve 92 büyük kesme taştan yapılmış büyük ve küçük iki kemerden oluşuyor. Her iki tarafında birer Korint üzerinde bulunan köprünün Roma İmparatoru Septimius Severus'un milattan sonra 193-211 talimatıyla yaptırıldığı biliniyor. Dünyanın en yüksek açık hava müzesi Nemrut Dağı, Türk fotoğrafçı Ara Güler'in Alman Der Stern dergisi için 1960'ta çektiği fotoğraflarla dünyadaki ününü arttırdı. Nemrut Dağı 1987 yılından beri UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alıyor ve 1988 yılında Milli Park olarak ilan edildi. Komagene Krallığı döneminde tüm dinleri ve kültürleri tek çatı altında birleştirmek için yapıldığı düşünülüyor.